Merhaba kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şak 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 şak. Arkadaşlar bugün size beraber ne mi yapıyoruz? Bugün 24 saat PK XD ile pembe yapıyoruz. Ve bugün yanımıza Hira var. Arkadaşlar siz Hira'yı duyamıyorsunuz. Ama ben Hira'yı duyabiliyorum, o da beni duyabiliyor. Gel Hira. Hira sen konuşabilirsin bu arada, sesin gitmiyor. O zaman başlayalım mı evlerden? Her evimizi pembe yapalım. Dur gündüze sabitleyeyim ben. Efendim? <laughs> Senin evin nerede şimdi? Bir şey olmaz, değiştirirsin. Ucuz bir tane ev alırsın, ben sana şey yaparım. Ayarlarım. Hira sen şu evi alabilir misin? Benim evime bir git. Dur gel bir. Gel bir gel. Şu evi alabilir misin? Dur göstereceğim sana. Şu 20 bin. Bu. Tamam dur ben de senin geleyim. Dur geliyorum. Arkadaşlar bu arada size bu esnada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi Hira? Evet. <laughs> Dur bakayım bir gidip. Adını unuttum. Neydi adı ya? Dur. Dur bakıyorum. Adı neymiş? Iglo ev. Iglo. Iglo ev. Iglo. Iglo ev. Şaka. Hayır. Benim sana gösterdiğim evin adı Iglo ev. 20.000 TL olan Iglo. Iglo. Nasıl ya? Bir daha baksana bir. Olması lazım. Hira. Kapattım. Yok.
Dur bakayım. Evet bu. Oha, 1000 beğenisi var. Aa, yedi oldu. <laughs> Beğendi ve yedi oldu. Tamam o zaman evlere başlayalım mı Hiroş? Efendim? 400 bin altın topla. Ev yerinde olması lazım. Dur ben bir ev yerine bakıp geleyim. Hira bu arada videoda senin sesin çıkmadığı için bizim ne konuştuğumuzu bilmiyorlar. Hala kat şey 400 bin TL aşkım. Paran varsa al. Yanlış anlama. Şey değil yani. Para toplayıp al. Ben onun için 1,5 ay mı ne uğraştım alacağım diye. Tamam o zaman ben kendi evime başlıyorum. Sen de başla. Başla. Lan evime ne oldu? Bu ne? Ha doğru. Ben bir tane video için şey yapıyordum. Oradan kalmış herhalde. Dur hep sökeyim. Ne gülüyor? Dayı. <laughs> Arkadaşlar Hira Hanım'ın kardeş bana bili bili diyor. Aa, pembe yapıyorduk değil mi? Benim var vallahi. Ağla Hiranur. Hem de iki tane. <laughs> Ağla beta. Benim var pembe zeminim. Ben de aldım. Bende vardı, ben para harcamıyorum ki. Bunların hepsi bende var zaten. Tamamdır vallahi, benim duvarlarım hazır, pes pembe oldu. Pembe koltukum da var. Benim para harcamama gerek yok ki. Bende bütün eşyalar neredeyse var. 607 Ege TV 607.
Neyin var? Wow. Mükemmel. <laughs> Benim hiç para harcamama gerek yok Hira. Allah sana kolaylık versin. <laughs> Amin. Ortaya da böyle. Aa, gerçi pembe şey yok ki. Of, benim evim pes pembe. Bu ne ya? Ay, hiç sevmem pembeyi ben. <laughs> Arkadaşlar, Hira'nın kardeş yanında ve sürekli bana Villi Villi diyor. Villi Villi. Ay, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Burası benim odam o yok. Benim odam şurası olur. Hiroş'um, birazcık hızlı yapmaya çalışalım. Çünkü şey daha bir şeyler daha yiyeceğiz falan filan filan falan. Mutfak buzdolabı pembe. Aa, pembe boyayabilirim ama. Aşko, vallahi benim bir şey harcamama gerek yok. Ben rahatım. <laughs> Bu neden boyanmıyor? Ege ne diyor? Çok cringe. Yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar. Pembe yapabildiğim kadar her şeyi yapmaya çalıştım bu arada.
Ha, nasıl bulamazsın? Bende pembe bir sürü eşya var. Her şeyi satın alabildiğim için. Param var sonuçta. Oyunun bug'a girdi. Ha. Ha. Mira, senin yüzünden oyunun bug'a girdi. <laughs> İnsanları zorlama diye. Kaç altın? Gülmemek için zor tutuyorum. Ay, arkadaşlar Hiranur'a 2000 altın gelmiş. Değil mi? Şaka yapıyorsun. <laughs> Aman Lili. Lülü. <laughs> Lili lülü hili. Ne? Neden? Arkadaşlar Hiranur'un kardeşi Hiranur'un bütün aşk kuşku eşyalarını kafasına takmış. Biz size söylemiyoruz ama yani şey. Fulli, fulli. Kardeşin ne yaşıyor? Egeciğim, sesebilir misin? Sen şimdi Hiranur dövecek arkadaşlar. Şaka şaka. Tamamdır, benim evim bitmek üzere Hira. Ne? Ben mutfağı bitirdim, oturma odasını bitirdim, kendi odamı bitirdim, bir tek banyo kaldı. Boyayabildiklerim var. Bu boyanmıyor. Bu boyanmıyor.
Her şey pembe oldu. Ay hiç sevmiyorum ya pembe rengini. Ben toz pembeyi çok seviyorum. İçinde azıcık pembe bile olsa sayılır bu arada. Haberin olsun. Ege otistik misin arkadaşlar? Otistik misin Ege? <laughs> O sırada Ege. Bu arada pembe eşya bulamazsak yapacak bir şey yok. Yani. Bulamıyoruz çünkü. Ne yapıyorsun? <laughs> Şaka yapıyorsun. Wow. Pink. Aha benim evim Hiroş'um. Dur şuraya da halı koyayım bitsin. Hayır ikimizin evi aynı. Şuraya da halı koyayım. Bitti. Hayır bu arada benim evim çok kötü oldu. Ben beğenmedim. Hira ne zaman biter? <laughs> Nereye yapıyorsun ki şu an? Son odan neresi? Kendi odan yani. Tamam. Ayrıntı ekleyeyim. Aa dur. Aklıma fikir geldi. Bakacağız. Dur ben şu anda bir tam bizim şeyimize uyacak bir şey yapıyorum. Şu. Tamam saç normal. Bu da normal. Eldivenleri ve şey çıkartsam. Birbirimizin evine gezeceğiz bu arada. Ona göre şey yap. Willy, Willy. Vereceğiz.
Of. Bir şey olmaz aşkım, ne olacak? Benimki de yani o kadar da güzel olmadı. Neden? Dur tamam. Of kanka, ben öyle bir şey yapmışım. Öyle bir şey yapmışım ki bilemezsin. Dur lan, ben nasıl çıkacağım? Hira mükemmel ya. Bug'a giriyor. Eve girdiğinde sana öyle bir şey karşılıyor ki. Mükemmel. Benimkin daha güzel bir şey. Evet. Aa, yanlış yaşamadım. Gel buraya. Evet. Bitti. Bitti. Ay Hira girdiğinde sana öyle güzel bir şey karşılıyor ki. Ay çok güzel kız seni. Yesinler kız. Çok güzel bir şey olacak. Ay kardeşim girdi odaya. Aa dur. Asya kapı. Evimin dışını yapmadım. Dur dur dur, evimin dışını yapmadım. Oraya da yap. Beleş veriyorlar boyayı. Evet, evimizin dışına boya da yapalım. Dur ben senin evine doğru geliyorum. Nasıl desem? Tamam, ben burada bekliyorum seni. Dur kapıyı kapatayım. Ay arkadaşlar, size bu esnada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve beni 150 ya da 200 abone yapın. Aa tamam. İlk seninkini de gezelim mi?
Hiroş. Hira. İlk seninkini gezelim mi? Tamam dur, ben senin evinin önündeyim zaten. Bitti mi? Çık sen evinden. Benimki de bitti. Tamam, giriyorum. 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 Girdim senin evine. Aşkım çok güzel. Ha, burası. Ha? Aa, bebek mi olacaktı? Dur tamam, bebek olayım. Tamam, bebek oldum. Tamam. Evet şimdi Hira. Ne oldu? He, ne olacak şimdi? Aa! Tamam, ben bu eve 10 üzerinden 8 veriyorum. Mükemmel aşkım. Gel şimdi benim evime gidelim. Tamam. Büyük olayım, büyük olayım. Dur kalp yapayım. Tamam dur kalp yap. Ben de seni göstereyim o zaman. Dur. Ha, tamam dur yapıyorum. Yer değiştirdik. Evet arkadaşlar, çektin mi Hira? Çık geri yapmak ister misin? Tamam dur dur dur. Hadi biz. Evet arkadaşlar, şimdi benim evime gidiyoruz. Hira kucak attım, gel. Direktmen benim evime giriyoruz. Hiroş gel. Gel bili bili. Gel bili bili. <laughs> Evet şimdi benim evime girelim. Ben de girdim. Bak sen kim karşılıyor?
Nasıl? Hı, tamamdır. Bak burası benim mutfağım. Gel. Seviyorum. Bak burası benim yatak. Bak burası benim lavabom. Minicik pembelik var işte. Bak şurada. <laughs> Benim almama gerek kalmadı ki. Ben hepsini alılıydı zaten. Evet, oraları dolduramadım. 10 üzerinden kaç veriyorsun? Bilmem, 8 geldi içimde. Bence seninki. Dur ben de çıktım. Gel. Ya tamam, yemek yerken de videomuzun sonuna gelelim. Işından robota. Gel. Aa dur, sana araba çıkartayım. Dur pembe araba bulayım. Pembe arabam yok, şu var. Azıcık pembe. Gel, ikili bu. Pembe, hadi gidelim. Oo, yaparız. Hatta bu ikinci bölüm. Avatar World'da da yapmıştık. Gel bak şuradan alınıyor.
Abla.
Cupcake alalım. Çilek kreması.
Abla bak.
Tamamdır, gel dönme dolaba binelim mi? Ama birlikte binelim aynı anda, gel. Bir, iki, üç, bin. Bindim, neredesin? Ya dur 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 dur, İn. Aa bindim. <laughs> Dur dur dur, gel gel. Ben benim sen düştün, gel. Gel. Aşkım sen hangisine bindin? Dur sen gel bineyim. Evet. O zaman cupcake'lerimizi yiyelim. Bu tur bitsin ve videomuzun sonuna gelelim, olur mu? Aa dur. Pembe bir tane eşya çıkartalım. Pembe eşya bak. Neredesin lan?
Tam dönme dolaba gel. Dönme dolaptayım ben. Gel şimdi. Benim de var da. Heh, benim de var. Aa, <laughs> aynısı. Dur ben değiştireyim. Ben bunu çıkartacağım. Neredesin? Dur sen gel, ben de yanına bineyim. Geliyor. İşte geliyor. Harbiden. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.